Arkadaşlar merhaba, bugün 26 Ekim Çarşamba ABD Keeneland'de 7 koşuluk bir program var. İlk koşu yedili plasenin ilk ayağı 20.32'de bir maiden satış koşusuyla başlıyor. Koşu 30 bin dolarlık bir maiden satış koşusu, toplam ikramiyesi 47 bin dolar olan bir koşu. 4 numaralı Moon Magic Chrissy Luis Saez'le start alacak olan bir isim. 120 bin ve 60 binlik 120 binlik koşulardan bu koşuya geliyor. 3 numaralı Lily's Creed Chris Landeros'la start alacak. Favori çıkmış her iki startında da kariyerinin. Son startında 20 binlik bir maiden satış koşusunda ikinciliği var. 1200 metre kum pistte. 7 numaralı Bonanza Grace Joseph Talamo ile start alıyor. 60 binlik maiden koşudan bu koşuya geliyor. 4 numaralı Moon, pardon, 8 numaralı Star Pose Michael Mitchell'le start alacak. Son olarak 10 numaralı Conel Maura Tyler Gaffalione ile bu koşuda şans verdiğim isimler. Altılı Ganyan ilk ayağı yine bir maiden satış koşusu 21.04'te başlayacak. 3 yaşlı 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1200 metre kum pistte start alacak. Koşu 75 bin dolarlık orta grubun üzerinde bir maiden satış koşusu, 67 bin dolar toplam ikramiyesi olan bir koşu. 2 numaralı Argumental Luis Saez'le start alacak olan bir isim. Son iki startında tabelada yer bulmuş 1200 metre kum pistte. 6 numaralı Storm Haven Brian Hernandez Jr. ile start alıyor. 1200 metre kum pistteki kariyerinin tek startında dördüncülüğü olan bir Nyquist yavrusu. 5 numaralı Avsam Aliwi Ricardo Santana Jr. ile start alıyor. 75 binlik maiden satış koşusunda 1600 metre kum pistteki son startında ikinciliği var. 7 numaralı Little Sister Sue John McKee ile start alıyor. 4 numaralı Adalina Julie kariyerinde ilk kez start alacak Vincent Cheminaud'la ve 1 numaralı It Do What It Do Gerardo Corrales'le bu koşuda şans verdiğim isimler. Üçüncü koşu 3 yaşlı İngilizlere mahsus şartlı koşu 1300 metre kum pistte start alacak. Koşu 50 bin dolarlık bir satış koşusu, 64 bin dolar toplam ikramiyesi olan bir koşu. 3 numaralı Overtext ile başlayacağız. Rafael Bejanaro ile start alacak olan bir isim. 11 Haziran'da 1100 metre kum pistteki 127 binlik bir şartlı koşuyu iki boy farkla aynı jokey ile kazanıyor. Daha sonra bir Black Type koşuda 6.lığı ve 125 binlik şartlı satış koşusunda 5.liği var.
8 numaralı Double Thunder Irad Ortiz Jr. ile start alıyor. Son 6 startında 3 Black Type, 2 Grup 1, bir de Grup 2 koşuda start almış. Grup 2 koşuda dördüncülüğü var. Black Type koşuyu kazanmış. Grup 2 koşu, Grup 1 koşuda ikinciliği var geçen seneki startlarında. Bu senede iki kez Black Type koşularda start alıyor ve dördüncü ve altıncı olmuş. 3 grup koşulardan geliyor bu koşuya. Bir de 4 numaralı Cathedral Beach Tyler Gaffalione ile şans verdiğim son isim. 1400 ve 1300 metre kum pistteki son 3 startından ikisini kazanıyor. 16 binlik ve 32 binlik satış koşuları yaklaşık 7 boy baş farkıyla kazanıyor. Son 3 startında da favori çıkmış. Son startında 50 binlik bir şartlı koşuda 1200 metrede ikinciliği var. Dördüncü koşu 3 yukarı İngilizlere mahsus 1800 metre çim pistte bir koşu. Koşuya bakalım. Koşu 110 bin dolarlık üst grup bir şartlı koşu. 2 numaralı Running Bee, Tyler Gaffalione ile start alacak Chad Brown antrenör ettiği bir English Channel yavrusu. 1900 metre çim pistteki önceki startında 105 binlik bir üst grup maiden koşuyu yaklaşık 4 boy farklı kazanıyor. Favori olduğu önceki startı. Son startında bir grup 3 koşuda 9.luğu var. 10 numaralı Mount Rundle, Rafael Bejanaro ile start alıyor. Son startında 2100 metre çim pistte grup 3 koşuda üçüncülüğü var. İki önceki startında da 5 Haziran'da 1700 metre çim pistteki 120 binlik maiden koşuyu yarım boy farkla kazanmış, favori olduğu iki önceki startı. 5 numaralı Epimtium, Gage Holmes'la şans verdiğim diğer bir isim. Son 3 startında 1600 metre çim pistte 16 binlik şartlı satış koşularını yaklaşık 4 boy ve boyun farkıyla kazanıyor. Bir önceki startında da baş farkıyla ikinciliği var. 1600 metre çim pistte 1.38.36, 1.34, 19 dereceleri. 4 numaralı Windworthy, Irad Ortiz Jr. ile start alacak olan bir isim. Son 5 startında 3 dördüncülüğü, bir üçüncülüğü, bir de ikinciliği var. Tamamı uzun mesafe çim pistteki koşuları. 11 numaralı Catnip, Brian Hernandez Jr. ile start alıyor. 1800 metre çim pistteki önceki startını 9 Ağustos'ta 1.50-13 derecesiyle bir boy farkla kazanıyor maiden koşuyu. Son startında bir grup 3 koşuda start almış. 3 numaralı Policy Option, Chris Landeros'la şans verdiğim diğer bir isim. İki isim daha önereceğim burada. 8 numaralı Setna The Wise, James Graham'la 1800 metre çim pistte önceki startında ikinciliği var. Son olarak 1 numaralı Warbird, Joseph Talamo'yla bu koşuda şans verdiğim son isim. Biraz karışık bir koşu. Beşinci koşu opsiyonel satış koşusu.
1200 metre kum pistte 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus bir koşu. 80 bin dolarlık bir şartlı satış koşusu, 120 bin dolar toplam ikramiyesi var. 3 numaralı Right The Plan Candy Ride yavrusu Vincent Chamont'la start alıyor. 1200 metre kum pistte son 3 startın ikisinde biri maiden, biri bir şartlı satış koşusu olmak üzere 10 boy ve 1 boy farklarla kazanmış. 1.10.28, 1.09.70 dereceleri. 3 numaralı Zainal Arab, Warfront yavrusu Irad Ortiz Jr. ile bugün start alacak. Son 3 startında 2 üçüncülüğü 1600 metre çim pistte, bir de 1400 metre çim pistte bir ikinciliği var. 2 numaralı Bomb Digiti Brian Hernandez Jr. ile start alıyor. 1200 metre kum pistteki önceki startını 21 Mayıs'ta 1.10.06 ile yarım boy farkla kazanmış. Son startında bir ikinciliği var. 62.500'lük şartlı satış koşuları, her ikisinde de favori çıkmış bir isim. Burada son olarak 7 numaralı Magic Quest, Nyquist yavrusu Luis Saez'le şans verdiğim son isim. Bu sene bir kez start almış. Şartlı satış koşusunda altıncılığı var. Ondan önce geçen seneki son startında bir Black Type koşuda ikinciliği, 62 bin, 52 binlik bir şartlı koşuyu ve ondan önce bir maiden koşuyu, üst grup bir maiden koşuyu 1400 metre kum pistte 1.22.48, 1.22.20 derecelerle kazanmış bir isim. Altıncı koşu 3 yukarı İngilizlere mahsus 1800 metre çim pistte bir koşu. Koşuya bakalım. Koşu 110 bin dolarlık şartlı bir koşu. Burada da 7 numaralı Als Rocket Irad Ortiz Jr. ile bu koşuyu kazanır diye düşünüyorum. Todd Pletcher'ın antrenesindeki Cairo Prince yavrusu. Son startında 105 binlik bir şartlı koşuda beşinciliği var. 80 binlik şartlı satış koşusunda dördüncülüğü var. Ondan önce de 1600 metre çim pistteki 75 binlik maiden satış koşusunu 11 Haziran'da Irad Ortiz Jr. ile kazanmış. Gruptaki diğer isimlere baktığımızda öne çıkıyor. Ben de tek olarak öneriyorum 7 numaralı Als Rocket. Son koşu bir maiden satış koşusu. 3 yukarı İngilizlere mahsus 1400 metre kum pistte start alacak. Koşu 40 binlik bir maiden satış koşusu. 3 numaralı Master Game büyük bir ihtimal bugün favori çıkacaktır. Kariyerinin 4 startında <clears throat> pardon, 3'ün 4'ünde de 100, 120 bin ve 150 binlik 3 grup maiden koşularda start almış. Oradan bu koşuya geliyor. Tyler Gaffalione ile bugün günün en iddialı ismi olacaktır. 3 numaralı Master Game. Ben yanına 11 numaralı Apollo Rising'i de eklemenizi öneriyorum. 24 Eylül'de 1200 metre kum pistteki 30 binlik maiden satış koşusunda 3. olan bir isim Martin Garcia ile start alacak bugün. Amerika ve Avustralya yarışlarına bahis yapıyorsanız xpracing.com web sitesinden ihtiyaç duyabileceğiniz her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Bu web sitesinin kullanımına yönelik küçük bir tanıtım videosu var. Onu izleyelim.
Altılı ganyan şablonuna geçmeden önce xpracing.com adlı web sitesinden bahsetmek istiyorum. Bu web sitesine girdiğinizde karşınıza adres satırına bunu yazdığınızda karşınıza bu web sitesi gelecek. İlk kez açanlar için burada bir Amerikan bayrağı çıkacak. Buradan Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Bu web sitesinde herhangi bir üyelik, abonelik, e-mail vesaire gerektirmiyor. Her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Yarışın az önce size bilgilerini aktardığım PDF programa ulaşabilirsiniz. PDF programı için tıkladığınızda PDF'i açacaktır karşınıza. Buradan istediğiniz koşuyla ilgili istediğiniz atın bilgilerine bakma şansınız var. Daha sonra galoplara gelebilirsiniz. Galoplarda da henüz bugünkü galopları yerleştirmedim. 4 Eylül'ün galopları duruyor. Galoplara geldiğinizde galopları olan atların üzerine tıkladığınızda bakın Screaming By 4 furlong'u 49.77'de Saratoga'da yapmış. Onun üzerine tıkladığınız zaman ilgili atın galobunu seyredebilirsiniz. İstediğiniz, ilgilendiğiniz atın varsa galoplarına buradan ulaşma şansınız var. Gördüğünüz gibi. Daha sonra yarış programına ulaşabilirsiniz burada. Yarış programında işte bazen 4. koşu ilk ayak oluyor, 5. koşu ikinci ayak oluyor gibi. Üzerine tıkladığınızda karşınıza yarış programı geliyor. Yarış programında da ilgilendiğiniz, üzerinde çalıştığınız atın üzerine tıkladığınızda o atla ilgili geçmiş koşuları varsa onları izleme şansınız var burada. Başka bir koşuya gidelim. Race 6. Burada The Cairo Kid'e bakalım. Cairo Kid'in geçmişteki bütün koşularını burada görebiliyorsunuz. Videolarını izleme şansınız var.
Opening up the margin now to 4 or 5 lengths from Magic Mule and Rapid Response to the outside.
Geçmiş koşularına ait videolara ulaşabilirsiniz.
Expensive Style just in fourth, and Fast Cash is in fifth.
Altılı ganyan şablonuna ulaşabilirsiniz. Şuradaki Laurel Park'ına tıklamak suretiyle burada altılı ganyan şablonumuz mevcut.
They turn in with the Cairo Kid in front still. The Cairo
Tutarıyla birlikte hangi atlar varsa önerdiğim. Bir de şu an izlediğiniz videoya ulaşma şansınız var. Buradan YouTube üzerinden yayınlanıyor. O videoya ulaşabilirsiniz. Kısacası faydalı olduğunu düşündüğüm bir web sitesi.
Başta da söylediğim gibi herhangi bir üyelik vesaire e-mail gerektirmiyor. Serbestçe girip kullanabileceğiniz bir web sitesi. Sağ üst köşeden Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi. Bir de abone değilseniz şuradaki abone ol butonunu tıklayarak kanala destek verirseniz sevinirim. Yine altılı ganyan şablonuna geçmeden önce bugün koşulara ait yurt dışı bahisçilerin seçimlerini vereyim. Ekranda gördüğünüz gibi Scott Hazelton, Tom Leach, Jeremy Plonk, Gabby Godet ve Kim Nilsson'un yorumları. İkinci koşu yedili plasenin ilk ayağını oluşturuyor. Üçüncü koşu altılı ganyanın ilk ayağını oluşturuyor. Daha sonra sırasıyla biraz ekranda tutayım. Son olarak da 8. koşu altılı ganyanın son ayağını oluşturan bir seçimler tablosu. İlgilenen arkadaşlar videonun bu kısmından bu seçimlerden istifade edebilirler. Altılı ganyan şablonu ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızda mutlaka ekleyin. İlk koşu yedili plasenin ilk ayağı 4 numaralı Moon Magic Chrissy, 3 numaralı Lily Creed, 7 numaralı Bonanza Great, 8 numaralı Star Pose ve 10 numaralı Conel Maura. Altılı ganyan ilk ayağı 2 numaralı Argumental, 6 numaralı Storm Heaven, 5 numaralı Awesome Ali V, 7 numaralı Little Sister Sue, 4 numaralı Adeline Julia ve 1 numaralı It Do What It Do. İkinci koşu, altılı ganyan ikinci koşusu 3 numaralı Overtex, 8 numaralı Double Thunder ve 4 numaralı Cathedral Beach. Üçüncü ayak, yani dördüncü koşu oluyor. Biraz fazla isim yazdık. Running Bee 2 numaralı, 10 numaralı Mount Rundle, 5 numaralı Epitemium, 4 numaralı Winworthy, 11 numaralı Catnip, 3 numaralı Policy Option, 8 numaralı Setna The Wise ve 1 numaralı Warbird. Beşinci koşu 4 numaralı Ride the Plan, 3 numaralı Zainal Arap, 2 numaralı Bomb Digite ve 7 numaralı Magic Quest. 6. koşuda 7 numaralı As Rocket, 5. ayakta tek olur gibi gözüküyor. Son ayakta da 3 numaralı Master Game ve 11 numaralı Apollo Rising önerdiğim isimler arasında. Yorumları beğeniyorsanız abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize bol şanslar diliyorum.